Eczacı zor bulunan ilaca ulaşınca horon teptirdi. Ankara Eczacı Odası Başkanı Taner Ercanlı, kararnamenin yenilenmemesi sebebiyle her 5 ilaçtan birinin bulunamaz hale geldiğini dile getirdi. İlaç kriziyle ilgili konuşan İstanbul Eczacılar Odası Başkanı Pınar Özcan, ülkemizin ilaç fiyat politikası nedeniyle yeni üretilen ilaç bileşenlerinin de çok büyük bir bölümü Türkiye'ye girmiyor. Çünkü firmalar istedikleri ödemeyi alamıyor. Avrupa'da sattığı 100 avroluk ürünü Türkiye'de 10 avroya satacaksın dayatması bir firmanın talebini karşılamaz. O nedenle hastalıklarla ilgili çıkan yeni bileşenleri ülkemizde göremiyoruz. Bunların sayısı giderek artıyor dedi. Tokat'ın Zile ilçesinde yaşayan eczacı Cem Kılınç, sosyal medya hesabı üzerinden eczanelerde bulunması zorlaşan migren ilacı Amigran'ın aylardan sonra geldiğini belirterek bir video paylaştı. İlaç kutularına horon teptiren Kılınç, vatandaşlara ilaçlara ulaşabilmesi için eczacıların mücadelesine ortak olma çağrısında bulundu. Kılınç'ın ilaç krizi diyerek Twitter'dan yaptığı paylaşımı şöyle. İlaç krizi, hastaların aylardır ulaşamadığı ilaçlardan 2 kutu gelince eczacılar, sağlığınız için bulamadığımız ilaca ulaşabilmek için ödediğiniz ilaç farklarına ses çıkarmak için eczacının mücadelesine ortak olun ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.